Arıza, teknik arıza. Teknik arıza. Olur öyle şeyler. Bu arada bir şey daha ne yapacağım bir saniye. Şuna gel babacığım. Gel. Aç. Gel. Az daha arttır ya. Ver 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 ver. Tamam. Böyle olsun. Enteresan bir durum. Yemin ederim böyle şeyler de anca bizi bulur. Böyle antin kuntin şeyler anca bizi bulur. Ya bir git. Gelmiş orada duruyor bok gibi. Böyle bir beşten versene. Şey alak şöyle de. Esem. Yeşil gelir falan. Ufak tefek teknik arızalar arızalar. E hocam. Ne oldu öyle? Ya arkadaş. Tamam. Çarpanımız yok. Hiç yetmez. Altı da yetmez bize. Daha devam eder mi? Katil atar mısın lan? Atar bence. Ha koy. İki ya. İki ya. İki ya. Tek de değil ha. İki. Tanıdık bir yerlerde bul beni. Lan. Acaba bak. Kesti. Kesti kesti. E sonra? E bitti. İstanbul yok. Ah, yüzük müzük hiç yakalamıyoruz ki. Yüzüğe bak. Beşte kaldı. Üç daha atacak, da atacak, da atacak, da gelecek de edecek de verecek de. Oo. Elleri havada. Anladım abi. Anladım abi.
Güzel. Yeşil, mor. Bak aldık. Atmadı ama. Güzel güzel. Güzel çarpan tuttu ama. Bu sefer iyiydik. E hocam. Yeşil. Yeşil. Tek. iki, beş, yedi. Güzel. Güzel de. İyi, daha spin var. yüz çarpana ulaştık bile. Güzel. Babacım hadi. Tamam. Oldu. Kırmızı gelir mi lan? Gelmez. Tövbe desene. Tövbe desene. Bu arada öyle bir şey yapayım da. Heh. Bu da olsun bu arada ya. Yani olsun değil mi? Çarp lan burayı. İstemeyeceğim. Yok, istemeyeceğim. Hiçbir şey istemeyeceğim. Allah seni kahretmesin. Sarı gelir belki ya. Gelirsin. Ama buraya da bir çarpı koyarsın. Aynen abi. Aha geldi. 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 Babam geldi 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 geldi. Tut. Tut. At şunu. Uf. Gel git. Şu. Tam kitleyen oyna. Atsaydı iyiydi. İstemiyorum valla. İyi güzel. Kar. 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 Neresinden baksan zardır. Neresinden dönsen yarar babacığım. Böyle olması lazım. Gelmesi lazım. Oynatması lazım. Oynatması lazım ki ee, ne olacak? Bura böyle kalacak. Hadi. üç. Bok var değil mi bu? Burada yani. Kankam. Ne yapıyorsun amına koyayım? Ya. Siktir git. Çarpan yok ki. E Yani çok bir şey değil ya. Yani ömür, ömürlük bir şey de değil ha. Anlık bir şey. Tık tık. Al kulum ver kulum. Bak attım sefer kupayı. Güzel. Ama buraya ufak. Bir tane daha istiyorum ondan. Bir tane daha istiyorum. Ay ağzına tüküreyim. Tanıdık bir yerlerde bul beni. Ağzıma nereden takıldı bu da ya? Löptür şambır. Ay ananı s- Çok güzel tam oldu. iki, dört, altı, iki, bir, tık tık tık. Da. Zarar yazdı lan bu sefer. Bizi bir de süperle alsa işler güzel olacağı da hiç alacağı yok gibi. Evet, sıcak.
Ascend.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne hocam?
Olympus.
Lale. Aldık başlı.
Legacy.
Sağ ol ya. Devam etmiyorum ki. Aldığınla verdiğim bir değil ha. Ne kadar absürt bir şey ya. Ya ay çarpar mı lan buraya? Daha büyük, daha büyük, daha büyük. Bu iş on katı. Ananın hepsi tek, yeşil tek, sarı tek, tek. Yok kırmızı ikiymiş şahsen. Kaç? Kaç iki? Kaç? Kaç? Kaç üç? Kaç üç? Kaç? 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 İndirirdi normalde. Kıyısız herif. Hadi şöyle bir arka arkası back to back. Ay kız kız. Oğlum hadi Dino Dino gel gel gel. Dedim bir ihtimalle. Tamam. Tamam bırak beni. Bırak beni. İnkar etsin. Kanka ne yapıyorsun ya? Onu öyle yapmayacaksın işte. Ananın öyle yapmayacaksın. Öyle yapacaksın. Gür. Heh, aynen.
Aynen hocam.
Olympus.
Belki. Belki. Belkiler de kalır zaten.
Legacy.
Ee, tamam. Aslında güzel çarpan var ha. Güzel bir tam balık oyuncağı var ya. Ekmeğe yersin ha.
Ascend.
Oğlum taç baş istemiyorum. Ben senden yüz bin istemiyorum ya. Ya ucundan bir şey göster yani. Etek altından. Ne bileyim burada ne mor gelebilirse belki. Mavi blokları var onda. Başka da bir şey yok çünkü. Ee?
Mighty power.
Yok baba yok ya.
Olympus.
Ekmek yok bize, şu çarpalama. Ay devam etmen lazım ama. Güzel it.
Legacy.
Tertemiz. Tertemiz hocam. Ha.
Ascend.
Ascent'ine tüküreyim. Legacy'ne de tüküreyim. Buradan bunu verip yollayayım bize. Olacak bu yayın zaten bir on on beş dakika daha yapacağım. Böyle video bağımında. Tanıdık bir yerlerde bul beni.
Mighty power.
Ne oldu öyle?
Olympus.
Aynen hocam.
Legacy.
Aynen. Yok. Yok.
Ascend.
<laughs>
Mighty power.
Böyle. Geç geç. Boş ver.
Olympus.
Boş.
Legacy.
Boş. Boş. Ve boş. Ve boş. Biliyoruz yani boş vereceğini. Niye biz yoruyoruz ki amına koyayım? Tehdit tehdit takılıyoruz. Yani back to back. Yersen. Yersen babacım yersen. Tamam da bir şey yok.
Ascend.
Az onun yanına bir sıfır daha koysan. Atsan. Yani on beş yirmi kurtarmıyor biz artık. Ne oldu?
Mighty power.
Ay. Hadi keşke çarpanım az daha büyük. Lütfen bir tane, bir iki tane daha at lan. Bir iki tane daha at. At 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 at. Tut kız kız kız. Atar mısın? Allah aşkına. Yorma be adam. Yorma be adam. Yorma be. Yorma be adam. At bir elli yüz oraya ya. Ne yapayım? Bu, bu burada kalır bu. Orada kalır o. Tacı yakaladık, çarpan yok. Anasını sikeyim, üç çarpan varken o tacı yakalayamayız. Malibek. Yine Malibek. Bize böyle geri öde- biz ona veriyoruz, o diyor geri al diyor bize resmen. Ne yapayım ben bunu? Hocam bunlar yetmiyor. Anladın mı? Olmuyor böyle işler. Bu işler çarpan yine olacaktı. Biz vuracaktık, kalacaktık. Gibi gibi. Belki. Sal babanı. Ee, ver bir yirmi. Sonra topu topuk education yapıyoruz dayıcım. Ne yapıyor ya? Bunlar ne anlatıyor amına koyayım ya. Bak. Oğlum bu ne sıcak ya. Bayılacağım şimdi. Vallahi sıcağdan bayılacağım. Oyun Allah'ına kavuştu. Sağ ol ya. Yani ben anlamış değilim. Hocam yeşil gelir mi lan? Yeşil gelmez. Niye gelsin? İstanbul açılır maazallah, para mara alırız amına koyayım. Ama buraya da çarpan atmaz. Attı lan. Şaşırtıyorsun beni ha. Şaşırtıyor. I red. Sarı. Ee, mavi belki çarpan. Şimdi çarpan yani uyku saati gelmez çünkü.
Oğlum bu beş yüz bini bize mi yok? Anlamış değilim ya. Vallahi anlamış değilim ya. Hani e, bize mi <laughs> hallecello kesti. Şey dedi, eksi on x vereyim sana dedi. Buradan da sarı gelirse belki. Mavi, yeşil, çarpan bir şey. Ay burayı çarpar mısın? Çarpmaz. Çarpmaz. İstanbul çünkü. Çarparsan ananı sikeyim seni. Ya siktir git. Vallahi billahi ya. Bu ne oğlum ya? Öyle yap. <clears throat> Kes tıraşı. Ne koyayım? Bu niye var? Abi gece yayınında artık, gece yayınında gece saat üçte yayınımızı yine yaparız. Çatır çutur devam ederiz. Böyle kanala bir video bağımında bir yayın oldu. Çok sesimi de çıkaramıyorum. Ya aşırı sıcak şahsen. Yerim var bir de ya. Ananın sağ ol. Gördük ekranda seni. Teşekkür ederiz. En azından bir gözük. kırka kadar inerim böyle baba. Almayacaksın ki oyunu amına koyayım. Hani alsa en azından bir şeyler olacak da. Ya hiç hareket yok. Sıfır.
Yürü babacım. Görüşürüz. Kendine dikkat et. Yoksa böyle olmayacak. Yani kurutacağız biz burada. Biz burada her şeyi kurutacağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ufak tefek teknik arızalarım var. Ee, internetle alakalı. Onu çözmem lazım. Onu çözdükten sonra gece büyük ihtimal daha uzun bir yayın açacağım. O ana dek kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Ee, ne oldu anlamadım. Ben YouTube'da şey oldu. Chat'imde anlamış değilim. Ben ekrandan bakıyorum. Anlamadım ama halledeceğim. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Ben dikkat edin. Allah'a emanet olun. Telegram'a gelin. Paylaşacağız. İnşallah. Dikkat edin kendinize.
Bebeğim beni arama. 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 Sadece pişmanlık duydum. Mutlu aile tabloları mezarda. Sevgi problem değil ama insan kimseleri sevmemeli kendinden fazla. Aşk dedikleri boktan bir şeymiş. Bir adım gidemeyip gene yorulmakmış. Koca dünyalara göğüs gerip bir insanın karşısında tuzla buz olmakmış. Yıldızları seyrederek büyüdüm. Onlardan biri olmak istediğini söyle. Ayaklarının önüne dünyaları serdim. Ben de bir güvercin olabildim gökyüzünde. Bunlar sana yeterli gelmediyse benden iyisini bulabilirsin. Kendime yeni bir dünya kurdum. Oturup manzarayı seyredebilirsin. Hiçbir şey olmamış gibi davranabilensin. Kendini tanıyamayan ben. Duygularımı gizleyemem. Film setinde değilsem rollenemem. Gülümseyemem eğer mutlu değilsem. İnsanlara yalan söyleyemedim. Suratımdan tüm hikaye belliydi. Seni soranlara keyfi yerinde dedim.